15 senedir biliyorsunuz temizlik sektöründeyim ve devamlı peteklerimi hep bu şekilde temizlerim. Önce altına bir tane eski havlu olur, işte nevresim olur. Ben sofra bezini koydum, kullanmadığım bir sofra bezini ve üstüne de peteklerin baş tarafına geçecek şekilde çöp poşeti yerleştirdim ki parkeme su inip şişmesin diye. Evet, yanlış duymadınız. Ben peteklerin içini yıkıyorum. Ama ne zaman? Petekler yandığı zaman ya da Ağustos ayında şöyle peteklerimizin içi çabuk kuruyabilecek bir zamanda ki paslanmasın. Şimdi oradan yazacaksınız yorumlara. İşte su dökünce paslanmaz mı? Kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü şu anda yanıyor peteklerin içi ve aklınızda olsun, soğuk su dökmeyin. Sıcak su döküp hemen ilacı sıkıp sıcak su döktüğünüz andan o içindeki kir, pislik, toz, örümcek hepsi aşağı inecektir. Eğer yerleriniz parkeyse mutlaka bir bez koyun. Bezin